Merhabalar. Yarıçapı 10 cm olan silindir biçimli şekildeki kaba 6 litre su konuluyor. Buna göre kaptaki yükseklik kaç santimetre? Şu litre işini bir çözelim. 6 litre dediğimiz şey bizim desimetre küpe karşılık gelir. Yani 6 desimetre küptür. Desimetre küpü santimetre küpe çevirsem de her şey santimetre olsa arasında 1000 basamak var. O yüzden de 6000 santimetre küptür. Hallettik. Yani 6000 santimetre küplük su konuluyormuş bunun içine. Şimdi ne kadar yükselir diye soruyor. O zaman 6000 eşittir diyeceğim. Şu tabanda yükselecek. Bu taban pi r kare ile yazılır. Pi'yi 3 alabiliyorum. Pi çarpı 10'un karesi. 10'un karesi şu şekilde yazdım. Çarpı sen burada acaba ne kadar yükselirsin? Çarpı h. Yani pi r kare çarpı h. Bu 6000'e denk gelecekmiş. O zaman 10 üzeri 2 100'dür. Şuradaki 2 sıfırla sadeleşir. 63'e bölünürse 20 yapacağı için h 20 santimetre olarak karşımıza çıkacaktır. İyi günler dilerim.